Dostlarım merhaba. Kalp krizi geçirdikten sonra bana gelen hastalara kalp krizi geçirmeden önceki günlerde kendilerini uyaran bir şikayetleri olup olmadığını sorarım. Hastaların neredeyse yarısı öncesinde hiçbir şikayetlerinin olmadığını, diğer yarısı da bazı şikayetleri olduğunu ancak önemsemediklerini söyler. Geçenlerde bir hastam, hocam krizden önce kalbimden hiçbir şikayetim yoktu. Sadece son birkaç aydır hızlı yürüdüğümde ayak baldırıma bir ağrı giriyordu dedi. Ağrı durunca bekleyince geçiyor, hastam da yürümeye devam ediyormuş, o yüzden önemsememiş. Dostlarım, yürürken baldıra veya uyluğa ağrı girmesi bacak damarlarında ciddi bir tıkanıklığın belirtisi olabilir. Bacak damarlarındaki darlığın kalp kriziyle ne alakası var diye soracak olursanız, biliyorsunuz kan damarlarımız birleşik kaplar sistemi gibidir. Ayağımızda da kalbimizde de beynimizde de aynı kan dolaşır. Kandaki kolesterol, şeker, trigliserit bacak damarlarınızı tıkadıysa az veya çok boyun damarlarınızı, beyin damarlarınızı, kalp damarlarınızı da tıkamış olabilir. Dostlarım, kalp damarlarındaki darlık istisnaları saymazsak yüzde elli altmış oranında bir tıkanıklık yapmadığı sürece, yani damar neredeyse yarı yarıya tıkanmadıkça herhangi bir şikayete neden olmaz. Bir kalp damarı yüzde seksen doksan tıkalı olduğu halde hiçbir şikayeti olmayan hasta gördüm. Bu hastalara damar tıkanmadan önce doğru teşhis konulup doğru tedavinin uygulanması hayat kurtarıcı olur. Bugün size ana damarlarınızda ciddi bir tıkanıklık olup olmadığını gösteren bir test göstereceğim. Bacak kol tansiyon indeksi adını verdiğimiz bu testi evde kendi kendinize yapabilirsiniz. Testi herkesin yapabilmesi için de mümkün olduğu kadar basitleştirerek anlatacağım. Hocam ben zaten damarlarımda sorun olduğunu biliyorum. Daha önce kalp krizi geçirdim veya bypass oldum, stent takıldı. Bu test benim işime yarar mı diye soracak olursanız cevabım evet olacaktır. Araştırmacılar kalp damarlarında sorun olan iki yüz seksen beş hastaya size şimdi anlatacağım testi yaptılar. Hastalar kırk yedi ay boyunca takip edildi. Testi pozitif olanların tekrar kalp krizi veya kalbinden bir sıkıntı geçirme riskinin iki misli daha fazla olduğu görüldü. Test için ihtiyacımız olan tek şey bir tansiyon aleti. Tansiyon aletiniz varsa hemen videoyu burada durdurun. Tansiyon aletiyle bir kağıt kalem alıp gelin. Testin ilk adımında oturduğunuz yerde her iki koldan tansiyonunuzu ölçüp bir kağıda yazıyorsunuz.
Bakın Filiz Hanım'ın sağ koldan tansiyonunu ölçtük. yüz otuz iki bölü doksan iki milimetre civa. Sol koldan ölçüm yaptık. Tansiyon yüz otuz seksen beş milimetre civa. Kağıdımıza yazdık. Şimdi ayak bileğiniz açık olacak şekilde yere oturun. Tansiyon aletinin manşonunu basıncı algılayan hortum bacağın biraz şöyle iç kısmına gelecek şekilde ayak bileğinin hemen üstüne bağlayın. Şimdi sırt üstü boylu boyunca yere uzanın ve tansiyon aletini çalıştırın. Sağ ayak bileği tansiyonu yüz kırk üç bölü seksen yedi çıktı. Aynı işlemi sol bacakta tekrar edelim. Sol ayak bileğinde de tansiyon yüz kırk bölü seksen beş milimetre civa. Şimdi kağıdımıza bir çizgi çizelim ve çizginin üstüne ayak bileğinden ölçtüğümüz tansiyonu yazalım. Sağ ayağımı sol ayağımı hangi değeri yazayım? Hangi değer yüksekse onu yazacağız. Sağ ayak yüz kırk üç, sol ayak yüz kırk. O halde yüz kırk üç yazacağız. Şimdi çizginin altına da koldan ölçtüğümüz büyük tansiyonu yazacağız. Sağ kol mu sol kol mu, gene hangisi yüksekse onu yazacağız. Sağ kol tansiyonu yüz otuz iki, sol kol sistolik tansiyonu yüz otuz milimetre civa. O halde yüz otuz yazacağız. Ayak bileği tansiyonu bölü kol tansiyonu yüz kırk üç bölü yüz otuz iki. Şimdi hesap makinemizi çıkarıp yüz kırk üçü yüz otuz ikiye bölelim. Sonuç bir sıfır sekiz. Şimdi sonuçları nasıl yorumlayacağınızı anlatacağım. Önce testin mantığından bahsedeyim. Sağlıklı bir insanda dostlarım ayak tansiyonu kol tansiyonundan yüksektir. Kalbimizden çıkıp ayak bileğimize doğru giden damar sisteminde, diyelim uyluk bölgesinde veya karın içinde ciddi bir darlık var. Bakın darlıktan sonra basınç düşeceği için ayak bileğinden ölçtüğümüz tansiyon kol tansiyonundan düşük çıkar. Bu tabloda gördüğünüz gibi ayak bilek tansiyonunu kol tansiyonuna böldüğünüzde sonuç sıfır nokta doksan birin üzerinde ise, daha büyük ise gözünüz aydın. Filiz Hanım'ın sonucu bir nokta sıfır sekiz, yani normal sınırlarda çıktı. Eğer oran bir kırktan yüksek çıkarsa damarlarınızda sertleşme, kireçlenme olabilir, ancak ciddi bir darlık olmadığını kabul ederiz. Sonucun sıfır elli bir ile sıfır doksan arasında çıkması önemlidir ve damarda darlık var anlamına gelir. sıfır elli birden küçük çıkması kalbinizden bacağınıza giden damar hattında ileri derecede darlık olduğunu gösterir. Testi yaptınız ve sonucunuz sıfır doksan birin üzerinde, yani normal çıktı. Acaba bu sonuca ne kadar güvenebiliriz? Dostlarım, her testin bir sensitivite yani hassasiyet derecesi, bir de spesifite yani özgüllük, sağlamlık derecesi vardır. Bu testin hassasiyeti oldukça düşüktür. Bir diğer deyimle sonucunuzun normal çıkması damarlarınızda darlık yok anlamına gelmez. Buna karşılık Testin özgüllük değeri çok yüksektir. Yani değeriniz sıfır doksanın altında çıkarsa damarlarınızda ciddi bir darlık olma ihtimali yüzde doksan iki, yani çok yüksektir. Kafanızın karışmaması için sonucu daha da basitleştireyim. Eğer ayak kol tansiyon indeksiniz sıfır doksan birden büyük çıkarsa hemen yarın koştur koştur doktora gitmenize gerek yok. Yukarıda anlattığım hastam gibi şikayetlerinizi önemsemezlik etmeyin. Burada gördüğünüz şikayetlerden bir veya birkaçını hissettiğinizde, göğüste hafif bir sıkıntı olursa, nefes darlığı, ani yorgunluklar hissederseniz doktorunuza durumu anlatın. Eğer sonucunuz sıfır doksan birden küçük ise bu sonuç çok anlamlıdır. Yarın olmasa da önümüzdeki hafta mutlaka doktora gidin ve doktorunuzdan ayak kalp damarlarınızda sorun olup olmadığını kontrol etmesini isteyin. Ben zaten kalp hastasıyım, daha önce kalp krizi geçirdim veya stent takıldı diyorsanız yarından tezi yok, beslenmenizi değiştirin. Et, tavuk, balık, peynir, yumurta fark etmez. Hayvansal besinleri kesin. Şeker başta olmak üzere işlenmiş besinleri ve yağ mümkün olduğu kadar azaltın. Umarım kafanızı çok karıştırmadan testi anlatabilmişimdir. Birkaç izleyicimin erken teşhisine vesile olabildiysem ne mutlu bana.